Suyu çok tutmayan ve geçirgen bir toprakla başarıyı elde etmeniz çok daha mümkün. O nedenle size bu videoyu hazırladım. Kısa bir video olacak. Ben arazimi şurada görüldüğü üzere arazimi mevcut kısmını kırk santim kadar daha yükselterek tavalar oluşturdum. Ve bununla beraber benim toprağımın pH'i çok yüksekti. Ee, toz kükürt kullandım. Bunun yanı sıra toprağım sıkı bir toprak, sert bir toprak. O nedenle gürgen talaşı kullandım. Bakın burada görünüyor gürgen talaşı. Ve son olarak da dere kumu kullandım. Elde ettiğim, elde ettiğim toprak tamamen bu. Yalnız bunu hazırladıktan sonra, yani bu toprağı hazırladıktan sonra yaklaşık bir yıl beklemeniz gerekiyor. Niye? Burada gördüğünüz gürgen talaşı hala canlı. Yani ölmedi. Bu arkadaşımız doğaya karışıp ölmeye başladığında her ölen canlı gibi üzerinde bir mantar oluşturuyor. Siz bu toprak bir yıl en azından dinlenmediği, yani nadas dediğimiz olay dinlenmediği sürece ekiminizi yapar ve salep yumrularını birleştirirseniz muhtemelen salep yumrularınızın kök boğazlarında mantar hastalığı olacak. Yani sabırla beklemeniz lazım. Toprak kesinlikle hazır olmadan salep yumrusunu buluşturmamanız gerekiyor.